Şeklinde başlayan atasözünün devamı nasıldır? A. Önü Temmuz, arkası Eylül'dür. B. Başı bahar, sonu güzdür. C. Yarısı yaz, yarısı kıştır. D. Azı sefa, çoğu cefadır.
Edebiyat zayıf karnım gerçekten. Bunda da joker kullanacağım. Telefon jokerimi kullanayım.
Tabii ki. Yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Namık Kemal Aksoy, Osman Tarık Urkaç, Hakan Bender.
Hakan Bender alayım, babam olur kendisi. Bilir edebiyat, yani kaçırmaz yani.
Ne işle meşguldü Hakan Bey?
Annemle birlikte bir ihracat firmasının %50 ortakları. Bayan giyim üzerine genel olarak.
Anneyle mi 50-50 ortak?
Evet.
Umarım doğru cevap verir.
Umarım.
Muhtemelen biliyordur. Çok yüksek ihtimal.
Benim bilmemem benim ayıbım birazcık sanki burada.
Hakan Bey iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Kenan Bey. İyi akşamlar. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Yarışmacımız Akın Bender, oğlunuz 6. soruda takıldı. Size danışmak istedi.
Evet.
Bu soruyu babam bilir dedi.
Eyvah.
<laughs> Akın şimdi soruyu okuyacak efendim. 30 saniye süreniz olacak. Hazır mısınız?
Hazırız Kenan Bey. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağustos'un şeklinde başlayan atasözünün devamı nasıldır? A. Önü Temmuz, arkası Eylül'dür. B. Başı bahar, sonu güzdür. C. Yarısı yaz, yarısı kıştır. D. Azı sefa, çoğu cefadır.
Ağustos'un önü. Oğlum hiç, hiç duymadım ben böyle sözü. Bu atasözünü. Ağustos'un önü yaz, arkası kıştır. Yani Ağustos'un öyle olması lazım.
Baharda güz de olur ama. Jesus. Yani %50'yi de kullanacağım. Yapacak başka bir seçeneğim yok bu.
Kullanıyor musun Akın?
Evet.
Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki şık eleniyor.
B ile C elenecek.
A. Önü Temmuz, arkası Eylül'dür. C. Yarısı yaz, yarısı kıştır.
C yarısı yazdır, yarısı kıştır. Emin değilim ama güveniyorum. Ne yapalım? Yani C son karar. C yarısı yaz, yarısı kıştır. Son kararım.